Muğla'nın Menteşe ilçesinde kaçak yapıların yıkımı sırasında gerginlik yaşandı. Akbük Mahallesi'nde idari yargı süreçleri tamamlanan otuz iki yapı ve iskelenin yıkımı için Akbük Mahallesi'nde idari yargı süreçleri tamamlanan otuz iki yapı ve iskelenin yıkım işlemi için Menteşe Belediyesi ekipleri iş makineleriyle bölgeye geldi. Yıkıma engel olmak isteyen çok sayıda kişi araçlarıyla ve yola oturarak mahallenin girişini kapattı. Bunun üzerine bölgeye İl Jandarma Komutanlığı Komando Taburu'ndan yüz askerle elli jandarma sevk edildi. Ekipler toplanan kişileri kalkanlarla geri iterek yolu açmaya çalıştı. Yol kolluk kuvvetleri tarafından açılarak iş makinelerinin geçişi sağlandı. Güvenlik önlemlerinin alındığı alanda yıkımın başlaması bekleniyor.